Bu paragrafta bir ekonomistle natural scientist, yani doğa bilimcisi arasında bir kıyaslama var arkadaşlar. Yani bu ikisinin ne iş yaptığını tanımlamaya çalışıyor aslında. Şimdi boşluk sonrasında ise çok güzel bir ipucuyla başlıyor. Instead, bunun yerine ya da bunun aksine diyerek aslında bu cümleye başlıyoruz. Ne diyor bakın? It is based on the mental or subjective attitudes that human minds take toward these things. Şimdi insan zihninin bu şeylere karşı takındığı tutumlara, peki hangi tutumlardan bahsediyoruz? Zihinsel ya da öznel tutumlara dayanır diyor. Şimdi burada birkaç tane noktayı yuvarlak içine alalım. Öncelikle it. Acaba neyin zamiri olarak kullanılmış bu cümlede? Gelelim ikincisine. These things diyor. Bu şeylere karşı insan zihninin takındığı tavırdan bahsediyoruz. Acaba bu şeyler diye kasıt ne olabilir? Şimdi burada bize verilen güzel ipuçlarını acaba hangi seçenekte bulacağız? Like the physicist, bir fizikçi gibi, he should construct a precise model if he wants to be scientific. Eğer bilimsel olmak istiyorsa precise bir model geliştirmeli, oluşturmalı diyor. Peki these things, yani çoğul herhangi bir isimden bahsedebildik mi? Hayır, bahsedemedik. O zaman geldik Bolu seçeneğine. It yields quantitative predictions. Şimdi burada it is based on diyor. Yani şuna dayanır demişti. Peki yani insanın takındığı tavra dayanır dediğimizde acaba bir konudan bahsediyorsak burada it diye yine bir zamirden bahsediyor olabilir miyiz? Hayır, aslında cümle başlangıcı çok yanlış bir başlangıç ama biz yine de bakalım. It yields quantitative predictions about economic variables such as GDP and unemployment. GDP ve işsizlik gibi ekonomik değişkenler hakkında niceliksel tahminleri sunar, verir, yürütür diyor. Ama biz it'in ne olduğunu bilmiyoruz. Geldik Ceyhan'a. It is a general rule that. Şimdi genel bir kuraldan bahsediyoruz. People try to achieve the highest satisfaction at the lowest cost. Şimdi genel kural şu. İnsanlar en yüksek memnuniyet seviyesine en düşük maliyetle ulaşmak için çabalarlar, bunun için uğraşırlar diyor. Peki acaba yine these things kısmını bulduk mu? Hayır, bulamadık. Aynı zamanda yine genel bir şeyden bahsediyor. Hatta şöyle devam edebilir miyiz? Bunun yerine zihinsel ya da öznel tavırlara dayanır diyebilir miyiz? Hayır. Demek ki aslında burada bir şeylerin neye dayandığını, nasıl tanımlandığını bulmamız lazım. The subject matter of economics.
Is not defined. Şimdi bir kere şurada bir tekil öznemiz var. Subject matter of economics. Burası tekil bir özne. Yani it'i karşılayabilir mi? Olabilir. Hemen bakalım. Ekonominin ana konusu, subject matter'ı is not defined by physical or chemical properties. Fiziksel ya da kimyasal özelliklerle belirlenmez. Şimdi burada ekonominin ana konusunun bunlarla belirlenmediğini, aksine ya da onun yerine o dediği, yani ekonominin ana konusunun zihinsel ya da öznel tavırlara dayandığını söyleyebilir miyiz? Elbette ki söyleyebiliriz ama yine de Edirne'ye bir bakalım. The economist might study a historical episode and conclude that rent control didn't achieve its objectives. Bir ekonomist tarihi süreçler üzerine bir çalışma yapabilir. Bakın, study a historical episode. Tarihi süreç üzerine bir çalışma yapabilir ve çıkarımda bulunabilir, bir sonuca varabilir. Nedir o? Rent control, yani kira kontrolü amaçlarına ulaşamadığı sonucuna varabilir. Peki bundan bahsediyor muyuz? Hayır, elbette ki bahsetmiyoruz. Çünkü burada bahsedilen konu bir ekonomistin nasıl davranacağı ve bir doğa bilimcisinin nasıl davranacağı aslında. Peki o halde Denizli seçeneği üzerinde yoğunlaştığımızda cümleye, daha doğrusu paragrafa şöyle bir anlam katabiliyor muyuz? Bir ekonomist bir doğa bilimcisinin davranışını taklit etmemeli. Should not mimic. Çünkü social sciences, doğa bilimleri ya da doğal bilimler involve human beings, İnsanoğlunu içerir, yani insanı içerir diyor. Peki devam ediyorum. Şimdi burada bir kıyaslama yapıldı bakın birinci cümlede ve buradaki ikinci cümlede bize natural scientist'i tanımlıyor. Human action is characterized by intentional behavior. İnsan davranışı kasıtlı davranışların, bakın intentional behavior kasıtlı davranış demektir. Kasıtlı davranışlarla tanımlanır ve bu davranışlar involves the rational use of means to achieve desired ends. İstenen sonuçlara varabilmek amacıyla araçların mantıklı bir şekilde kullanımını gerektirir. Bu kasti davranışlar araçların mantıklı, akılcı bir şekilde kullanımını gerektirir diyor. İşte tam da bu noktada üçüncü cümlede ise ekonomi kısmına geçiyor ve onu tanımlıyor. Ve bakın ne diyor bize sonuç itibariyle. The proper method for an economist, yani bir ekonomist için uygun yöntem, is to start with self-evident axioms. Yani bir şeyle başlamak. Nedir o? Kendi kendini kanıtlayan önermelerle başlamaktır. And logically deduce conclusions from them. Ve onlardan mantıklı bir şekilde sonuçlar elde etmektir diyeceğiz. Cevabımız Denizli seçeneği.
Bu paragrafta sinemayı ilk olarak kimin ortaya çıkardığına dair bir bilgi almaya çalışacağız arkadaşlar. It is popularly believed that animated pictures began with Edison. İlk cümlede söylenen şudur. Genel bir inanıştan bahsediliyor. Halkın genelinin inandığı şey animated pictures, yani hareketli resimlerin Edison'la başladığı. He projected the cinema in 1887. O sinema fikrini ortaya koyuyor 1887 yılında. Having based it on a wonderful and ingenious toy, the Zoetrope. Şimdi Zoetrope adında muhteşem ve tam bir akıl işi olan, akıl ürünü olan bir oyuncağa aslında bu fikrini, bu projection'ı dayandırabiliyor. Şimdi buradaki boşluğun arkasından gelen çok güzel bir bilgi var. The first that met with any degree of success was Eadweard Muybridge. Şimdi ilki, hani hatta devamında ne diyor bize bakın burada. Hani bir dereceye kadar başarıyla anılan ilk kişinin ise Eadweard Muybridge olduğunu söylüyor. Şimdi o zaman şunu düşünmek lazım. Edison'la başladığına, yani bu işin Edison'la başladığına inanılıyor ama burada ilk kişinin Muybridge olduğunu ifade ediyor. Peki Muybridge kimmiş? A photographer of San Francisco. San Francisco'lu bir fotoğrafçıymış. Peki arkadaşlar, şimdi bu noktadan itibaren, beside'la başlayan bu noktadan itibaren Muybridge'in kim olduğunu ve yaptığı işi anlatmaya çalışıyor. Parçanın geri kalanı bu bilgiyi veriyor bize. Şimdi acaba bu boşlukta bizim aramamız gereken ne? Edison olduğuna inanılıyordu ama aslında ilk kişinin Muybridge olduğu. Yani biz burada zıt bir fikre geçişin ya da zıt bir düşünceye geçişin buradaki bağlaç kısmını arıyoruz. Long before that, bundan çok uzun zaman önce, however, şimdi hemen bunu da yuvarlak içine alalım. Neden? Ne demiştik? Biz zıtlık arıyoruz çünkü buradaki cümleye gelecek. Ancak ondan çok daha uzun bir zaman önce, long before that, yani Edison'dan çok daha uzun bir zaman önce, other inventors had turned their attention to giving apparent animation to pictures. Şimdi diğer mucitler de bütün dikkatlerini resimleri gözle görülür bir şekilde canlandırmaya verdiler. Bütün dikkatlerini bu tarafa yönelttiler diyor bu Edison'dan çok daha önceki mucitlerin. Peki hatta burada şunu söylüyor olabilir mi? Bunların ilki, yani buradaki inventors'ların ilki de, hatta bir dereceye kadar başarılı olan ilk kişi de Eadweard Muybridge'di diyebilir miyiz? Elbette ki diyebiliriz. Burada çok net bir şekilde Adana cevabı bizim işimizi görüyor ama diğerlerine bakalım. He successfully utilizes these films. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki bu filmleri çok başarılı bir şekilde kullanır. Peki film var mı ortada henüz? Hayır, yok. O zaman devam ediyoruz.
For this reason, bu sebepten ötürü, yani belki de Zoetrope adındaki bu oyuncağa işi dayandırmasından ötürü, the introduction of the instantaneous process could have been delayed for ages. Yani Zoetrope acaba bunu çok uzun zaman boyunca geciktirdi mi bu işin ortaya çıkışını? Hayır, bundan da bahsetmiyoruz. O zaman devam edelim Denizli ile. The strip examined by means of the zoetrope furnished a reproduction of the animal's movements. Şimdi burada Zoetrope aracılığıyla hani incelenen bu şerit bu hayvanın, bir hayvanın daha doğrusu hareketlerinin yeniden üretilmesiyle donatıldı diyor. Ama böyle bir bilgi var mı acaba? Hatta the strip diyebilmesi için bize daha önce bunun bilgisini de vermiş olması gerekir ki bu bilgi olmadığı için Denizli'yi de eleyebiliriz. From the negatives secured in this way. Şimdi bu sayede secure yani güvenli bir ortama geçirilen negatiflerden diyor. Peki in this way diye hani biz şu ana kadar herhangi bir çözüm yolu ya da bir yöntemden bahsettik mi? Hayır, bahsetmedik. O zaman Adana cevabı, Adana seçeneği bizim için doğru cevap diyebiliriz. Şimdi şöyle toparlayalım. Bu animated pictures yani hareketli resimlerin ilk olarak Edison'la başladığına inanılıyordu. 1887'de o bu fikrini muhteşem bir oyuncak olan Zoetrope'a dayandırdı, sinema fikrini. Ancak ondan çok daha uzun bir zaman önce başka mucitler bu hareketli resimlere kendi dikkatlerini yöneltmişlerdi. Bunların da ilki, hatta bir dereceye kadar başarılı olan ilk kişi Eadweard Muybridge'di diyebiliriz. Bu paragrafta Bacon'dan bahsediyoruz arkadaşlar. Öngörülerinin ne kadar yerinde olduğuna dair bazı bilgiler okuyacağız diyebiliriz. At a period when Aristotle's influence was abundant. Şimdi Aristo'nun etkisinin çok yaygın olduğu bir dönemde Bacon turned away from scholastic philosophy to mathematics and the sciences. Şimdi Bacon böyle bir dönemde Orta Çağ felsefesinden uzaklaşıyor ve matematik ve bilime yöneliyor. Turn away from bir şeyden sıyrılmak, uzaklaşmak anlamına gelen bir phrasal verb. Şimdi bu noktada Bacon ne demiştik? Matematik ve bilime yaklaşıyor aslında. Buradaki boşluğun hemen ardında ise güzel bir cümlemiz var. Diyor ki, "But it's interesting to read a passage in one of his works where some modern inventions were distinctly foreseen." Şimdi bazı çağdaş icatların çok belirgin bir şekilde öngörüldüğü çalışmalarının birinde yer alan bir paragraf okumak ilginç olacaktır diyor. Şimdi buradaki but bağlacını önce bir yuvarlak içine alalım. Şimdi ne demiştik? Modern inventions. Bunlara bazı örnekler veriyor. Bakın bu bölüm bizim için belirleyici noktalardan biri olacak. He wrote that ships would be moved without rowers. Şimdi yazdığı şeylerden bir tanesi şuymuş. Gemiler kürekçiler olmadan hareket ettirilebilecek. And carriages would be propelled without animals to draw them. Ve buradaki carriage dediği arkadaşlar arabalardan bahsediyor.
Aslında o arabalarında hayvanlar olmadan, yani onları çekmesi için işe yarayan hayvanlar olmadan itelenebileceğinden bahsediyor. Propel biliyorsunuz hani itmek anlamına geliyor. Şimdi son olarak da machines for flying would also be constructed. Şimdi uçmak için işe yarayacak olan makineler dahi inşa edilebilirdi. Şimdi burada dediğim gibi şu ok işaretinden sonra bize çok güzel bir örnek grubunu veriyor. Bakalım acaba bunlarla ilgili neler var? Şimdi bu adam sadece bunları yazmış, değil mi? Ama bakalım acaba kimler gerçekleştirmiş ya da gerçekleştiren biri var mı? His attainments secured for him the title of the Wonderful Doctor. Şimdi burada Wonderful Doctor lakabını ona getiren başarılarından bahsediyor muyuz? Hayır, bahsetmiyoruz tabii ki. Çünkü başarıdan bahsetmiyoruz henüz. Bunların hepsi sadece bir öngörü arkadaşlar. Foreseen olarak karşımıza çıkıyor. Even in his day, yaşadığı dönemde bile men were trying to make steamboats, automobiles and planes. Yaşadığı dönemde bile erkekler ya da insanlar diyelim buharlı gemiler, otomobiller ve uçaklar yapmaya çalışıyorlardı diyor. Şimdi bu dönemde acaba Bacon'la ilgili bir bilgi mi bu, yoksa oradaki genel halkın yaptığı bir şeyden mi bahsediyoruz? Bu ayrımdan dolayı Bolu seçeneğini eleyebiliriz. Ceyhan'a bakalım. No great discoveries were made by him. Hiçbir büyük buluş ya da icat onun tarafından gerçekleştirilmedi ama bugünün bazı modern icatlarının belirgin bir şekilde onun çalışmalarında öngörüldüğünü okumak ilginç olacaktır diyor. Şimdi Ceyhan seçeneği biraz bize yakın gelebilir. Çünkü o herhangi bir discovery yapmıyor ama bunları öngörüyor. Hatta devamında da ne vardı? İşte gemilerle ilgili, otomobillerle ilgili ve hatta uçma araçlarıyla ilgili bazı şeyler yazdığını görüyoruz bu bölümde. Peki devam edelim. Roger Bacon studied in Paris and lectured in Oxford. Şimdi Roger Bacon'ın Paris'te eğitim gördüğünü, sonrasında ise Oxford'da hocalık yaptığını ifade ediyor. Burada yaşam hikayesinden bir alıntı aslında. Yani matematik ya da science ile ilgili bir bilgi değil bu. Edirne'ye baktığımızda as representative of the scientific interest. Şimdi bu bilimsel ilginin temsilcisi olarak we may talk about the English. İngilizler hakkında ya da İngilizce hakkında da konuşabiliriz gibi bir anlam. Ama tabii burada İngilizceden bahsetmek çok da veya İngilizlerden bahsetmek çok da mümkün değil. Peki o zaman Ceyhan seçeneğini burada doğru olarak belirleyebiliriz arkadaşlar. Sebebini bir kez daha söyleyelim. Hiçbir büyük buluş onun tarafından gerçekleştirilmedi. Ancak onun yazdığı yazılarda bugünün bazı modern icatları çok belirgin bir şekilde öngörülmüştü. Yani aslında Bacon'ın müthiş bir öngörüye sahip olduğunu ifade ediyoruz. Sonrasında işte uçaklarla, gemilerle ve otomobillerle ilgili bazı tahminleri, yine bazı öngörüleri olduğunu da şu bölümden itibaren okumuş idik diyelim. Cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Bir sonraki paragrafa geçiyoruz.
Hayal gücü ya da diğer bir deyişle hayal dünyasından bahsediyoruz bu paragrafta. Arkadaşlar, boşluk sonrasında others imagine things vividly, yani diğerleri ya da başkaları nesneleri ya da bazı şeyleri canlı bir şekilde hayal eder diyor bize. Şimdi burası bizim için çok büyük bir ipucu ama öncesinde bakın genel bir bilgi verilmiş. Orayı da bir okuyalım. Things merely imagined may sometimes be very vivid and insistent. Şimdi sadece bakın ne diyor bize, merely, merely only ile eş anlamlıdır. Hemen onu da şuraya yazalım. Sadece hayal edilen şeyler bazen may sometimes be, bazen çok canlı ve kalıcı olabilir. Şimdi burada çok genel bir bilgi var arkadaşlar ilk cümlede. Ama ne dedik? Üçüncü cümlede, yani boşluk sonrasında şunu söylüyor. Others imagine things vividly. Başkaları ya da diğerleri ise bazı şeyleri çok canlı bir şekilde hayal ederler. And can describe what is present only to the imagination, almost as though it were something seen. Ve aslında devamında bakın ne diyor? Sadece hayal dünyasında var olan şeyleri öyle bir tanımlarlar ki sanki neredeyse sanki görmüşler gibi bir tanımlama yapabilirler. Şimdi burada ne yapacağız o zaman? Others bizim için ipucuysa şunu düşünmek lazım. Bazı insanlar şöyle yapacak, diğerleri ise böyle. Şimdi bunu bulabileceğimiz bir seçenek başlangıcı var mı? Hemen bakalım. Adana. We do not actually make it our ultimate test. Şimdi bizle başlıyor. Bizle başlayan cümle diğerleri ise şunu yapar demez. Faint sensations may be confused with what is imagined. Şimdi buradaki soluk duyguların hayal edilenle karıştırılabileceğini söylüyor. Ama başkaları da şu şekilde hayal eder diyemeyiz arkadaşlar. Devam ediyoruz. But we always regard such confusion. Şimdi böylesine bir karmaşa ortamından bahsettik mi? Hayır, bahsetmedik. O zaman such confusion bizim burada direkt olarak seçeneği elememizi sağlıyor diyebiliriz. Denizli'ye bakalım. We are not ready to admit that vivid ideas are things perceived by sense. Şimdi burada genel bir bilgi veriliyor. Biz işte nokta nokta yapmaya hazır değiliz diyor. Ama başkaları da şu şekilde imagine eder olmadı. Demek ki bizim burada imagine fiiline ihtiyacımız var. Bakın ne diyor? To some persons, hatta Denizli'yi de hemen eleyelim, ondan sonra devam edelim. To some persons what exists in the imagination is dim. Şimdi bazı insanlara göre hayal gücünde veya hayal dünyasında var olan bir şey is dim, belirsizdir. Ama diğerleri bazı şeyleri çok canlı bir şekilde hayal eder. Buradaki dim arkadaşlar belirsizliği veya flu olma durumunu ifade ediyor bize. Bunun tam aksi ise burada vividly ile verilmiş. O halde cevabımızın Edirne olduğunu söyleyebilir miyiz? Elbette ki söyleyebiliriz. Bazı insanlar hayal dünyasındaki nesneleri belirsiz olarak yaşarlar ama diğerleri ise bazı şeyleri çok canlı bir şekilde hayal edebilirler diyeceğiz. Cevabımız Edirne seçeneği.